bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İsveç'te yapılan ve Türkiye'nin ilk kez katıldığı Eurovision Şarkı Yarışması'nın Türkiye elemeleri için T R T yarışma düzenlemişti. bin dokuz yüz yetmiş beş Eurovision Türkiye elemelerinde finale kalan şarkıları kısa kısa tek tek hazırladık. Bakalım tanıdığınız şarkı ve şarkıcılar çıkacak mı?
Gözlerimi tanı beni. Dur dinle, sevgimiz gerçekse inansan. Adam bir yana, kadın bir yana, bu filmde gözlerinin aydınlığı kaybolmaz yıllar geçse.
Daldan dala git biraz daha uzağa, şöyle bir uzan dağlara, sor bakalım var mı?
Ötekisi ah ne der, hiç olmazsa parası çok, üstelik vergisi de yok.
Duygularım gözyaşı aşıklarda.
Sor bana onca yıl nerede dolaştığımı.
Kırık kalpten başka, boş ver çıkar düşman olsam da.
Ağlamak yok, gülmek var, düşmanlık yok.
Caniko, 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 Caniko. Siliniyor mazide kalan günlerim artık bana.
Ağlayan insanlar hiç korkmasınlar.
Yalvarırım beni bırakma, yıkılmış bir yuvanın.
Münir Ebzioglu den Text dazu geschrieben hat. Vater Ebzioglu war, bevor er